Doğa ve Kafes Kuşları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Lutino Sultan Papağanı, renkli tüyleri ve sosyal yapısıyla dikkat çeken bir kuş türüdür. Avustralya kökenli olan bu canlılar, evde beslenmeye uygun olmalarıyla bilinir. Bakım, beslenme ve sağlık konularında dikkat edilmesi gereken noktalar, bu makalede detaylı bir şekilde ele alınmaktadır. Lutino Sultan Papağanı, özellikle renkli tüyleri ve sevimli kişiliği ile bilinen bir kuş türüdür. Doğal ortamlarında Avustralya'nın çeşitli bölgelerinde bulunan bu kuşlar, evcil hayvan olarak da oldukça popülerdir. Bu makalede, Lutino Sultan Papağanı'nın özellikleri, bakım gereksinimleri ve sağlıklı bir yaşam sürdürmesi için dikkat edilmesi gereken noktalar detaylı bir şekilde ele alınacaktır. Lutino Sultan Papağanı'nın fiziksel özellikleri. Lutino Sultan Papağanları, genellikle sarı ve beyaz tonlarında tüylere sahiptir. Bu kuşların gözleri genellikle kırmızı renkte olup, bu da onlara belirgin bir görünüm kazandırır. Lutino genetik mutasyon sonucunda oluşan bir renk varyasyonudur ve bu nedenle diğer sultan papağanları ile karşılaştırıldığında özgün bir estetiğe sahiptir. Beslenme ihtiyaçları. Lutino sultan papağanları, dengeli bir diyete ihtiyaç duyarlar. Beslenmeleri için önerilen temel gıda maddeleri şunlardır. Tahıllar ve tohumlar, taze sebzeler, örneğin, havuç, brokoli, ıspanak. Taze meyveler, örneğin, elma, armut, muz. Özel papağan yemleri. Bu kuşlar, vitamin ve mineraller açısından zengin bir diyetle beslenmelidir. Ayrıca, temiz su her zaman ulaşabilecekleri bir yerde bulundurulmalıdır. Barınma ve yaşam alanı. Lutino Sultan papağanları, geniş ve ferah bir kafeste yaşamayı tercih eder. Kafesin boyutu, kuşun hareket etmesine ve uçmasına imkan tanıyacak şekilde olmalıdır. Kafesin içi, aşağıdaki gibi malzemelerle zenginleştirilmelidir. Ahşap dalları, tünemeleri için. Oyuncaklar, zihinsel uyarım için. Banyo kabı veya su kabı, temizlik için. Kafesin yerleştirileceği alan da önemlidir. Kuşlar, gündüz güneş ışığı almalı, ancak direkt güneş ışığından korunmalıdır. Ayrıca, gürültüden uzak ve sakin bir ortamda bulunmaları, stres seviyelerini düşürür. Sosyalleşme ve davranışsal özellikler. Lutino Sultan papağanları sosyal ve oyuncu bir yapıya sahiptir. İnsanlarla ve diğer kuşlarla etkileşimde bulunmaktan hoşlanırlar. Bu nedenle, sahiplerinin onlara zaman ayırması ve oyun oynaması önemlidir. Ayrıca, bu kuşlar öğrenmeye oldukça istekli olduklarından, bazı temel komutları ve şarkıları öğrenebilirler. Sağlık ve bakım. Lutino Sultan papağanlarının sağlığını korumak için aşağıdaki hususlara dikkat edilmelidir. Veteriner kontrolü, düzenli veteriner kontrolleri, hastalıkların erken teşhisi açısından önemlidir. Aşılama, gerekli aşıların yaptırılması, kuşun sağlığını korur. Temizlik, kafesin düzenli olarak temizlenmesi, parazitlerin ve bakterilerin oluşumunu engeller. Kuşun sağlıklı bir yaşam sürmesi için uygun bir ortam sağlamak, düzenli bakım yapmak ve dikkatli gözlemde bulunmak büyük önem taşır.
Lutino Sultan Papağanları ile iletişim. Lutino Sultan Papağanları, iletişim becerileri ile de dikkat çeker. Sahipleriyle kurdukları bağ sayesinde, çeşitli sesler çıkararak kendilerini ifade ederler. Onlarla oyun oynamak ve konuşmak, bu kuşların sosyal ihtiyaçlarını karşılamalarına yardımcı olur. Ekstra bilgiler. Lutino Sultan Papağanları, genel olarak 10 ila 15 yıl arasında bir ömre sahiptir. Ancak sağlıklı bir yaşam sürmeleri için iyi bir bakım ve beslenme gereklidir. Bu kuşlar, yalnız kalmaktan pek hoşlanmazlar, bu nedenle, birden fazla kuş beslemek, onların mutluluğunu artırabilir. Sonuç olarak, Lutino Sultan Papağanları, sevimlilikleri ve sosyal yapıları ile birçok insanın kalbini kazanmış kuşlardır. Doğru bakım ve ilgi ile bu kuşlar, uzun ve sağlıklı bir yaşam sürdürebilirler. Kuş sahipleri, bu güzel varlıkların ihtiyaçlarını anlamalı ve onlara en iyi yaşam koşullarını sunmalıdır. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız.